Hepinize merhaba, FKDR Games'e hoş geldiniz. Bugün TikTok takipçi arttırma bölümünün ikinci bölümündeyiz. Şimdi TikTok'a girelim. Bir dakika. Bildirimlere bakın şimdi, gelen bildirimlere. Bunları da beğenelim. Gördüğünüz gibi 3157 takipçim var. 7022'de beğenim var. Ben bu hesabı açtığım benim bir ay bile olmadı. Bakın. Daha bir ay bile olmadı. Ve bu kadar takipçiye geldim. Bu kadar takipçiye nasıl geldim? Bir hesabım daha var. O da 2239 takipçi. Bu da 2239 takipçi. Peki ben bu kadar takipçiyi nasıl yapıyorum? 3 tane hesabım var. Üçü de bayağı bir şeyim var. Canlı yayın açabiliyorum. Bakın buradan canlı yayın açabiliyorum. Peki bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar videolarınıza hashtaglerinizi bol koyun. Bakın mesela ilk attığım video 7000 izlenme almış. 7000. Bu 7000 izlenmeyi ben nasıl aldım? 7000 izlenmeyi bakın ilk başta hashtag TikTok Türkiye koydum, tamam mı? Hashtag ama bak. Bakın. Şöyle onu etiketledim yani. Hashtag koymadım. Öbürlerini de TikTok Türkiye, TikTok keşfet falan onları etiket olarak yaptım. Siz de benim yaptıklarımı yapın. Ondan sonra TikTok bu videomu keşfete çıkarır mısın dedim. Nokta nokta koydum, soru işareti yaptım. Sonra böyle şeyler yazdım. Baktım bu video 7000 izlenmiş. Bu videoya aynısını yapmadım. Bakın. Bakın aynı şey yok. Bu video 430 izlenmiş. Bu video 7000 izlenmiş. Bakın. Bu video 1124 izlenmiş. Aynı şekilde hashtaglerimiz var. Bakın şu özellikle 44.000 izlenmiş. Bakın. Hashtagler koyursanız, etiket koyarsanız bu sizin için en önemli şeydir. Hashtag ve etiket koyacaksınız arkadaşlar. Bir diğer şeyi, videonuzu paylaştınız. Size bu da bir tüyom olsun. Şimdi videonuzu attınız diyelim mesela. En son videoyu attınız. Videonuz burada yüklendi. Video yüklendiği an hemen videonuza girmeyin. Videonuza hiç tıklamayın bile. Keşfette bayağı bir gezin arkadaşlar. Genellikle 15-20 dakika ben geziyorum. 15-20 dakika keşfette gezin. Benim 700 bin izlenmiş videom bile vardı öbür hesabımda. Keşfette bayağı bir gezin böyle ama videolara hiç girmeyin. Sadece böyle gezin. Videonuzu attıktan sonra böyle telefonunuz uygulamaları silmeye varsa uygulamaları silin.